Mesela
Mesela bu Türk bayraklarının kaldırılması meselesine ne derler acaba Nuşirevan Elçi orada, değil mi, açıklama yaparken
henüz bir şey söylemediler ve yani bildiğim kadarıyla
Ya bir şey söyleyeyim mi?
hiçbir şey söylemediler.
söylenmedi.
Hayır,
Bakın
O kıyametin kopması
söylenmedi. Sadece bizi bağlamaz dediler.
bu
gerekirdi aslında.
Değil mi? Evet, çok önemli.
olay var ya bakın.
Bakın Faik Öztrak açıklama yaparken Türk bayrakları var, CHP bayrakları var ama Nuşirevan Elçi açıklama yaparken bir canlı yayındayken orada Türk bayrakları yok.
Bu evet.
Sadece CHP bayrakları.
Buna bakın bir şey söyleyeyim.
Neden?
Bakın bu büyük bir skandal bu.
Hı hı.
Bakın CHP'den zaten Atatürk'e karşı zavallılar var. Adam da demeyeceğim de zavallılar var. Atatürk'e kefere diyen adam milletvekili CHP'de şu anda. Atatürk'ün Dersim üzerinden katliamcı diyen Bursa milletvekili var ve milletvekili. Taban, bakın CHP tabanı, 10 Aralık hareketi falan filan, CHP kapansın, dernek olsun diyen zihniyet var. Evet orada doğru. Ama bakın CHP tabanı tanımıyorlar. CHP delegesi. Kim gelirse gelsin. Kim genel başkan, kim MYK, kim parti meclisi vekil olursa olsun CHP'nin tabanının içerisinde bir direnç vardır. O direnç eninde sonunda bu bayrağın oradan alınmasının hesabını da sorar. Orada özerklik isteyen hesabını da sorar. PKK'lıları savunan vekillerin hesabını da sorar. Atatürk'e sahip çıkılmamasının hesabını da sorar. Bir bakmışsınız o delege ters çakmış, o yönetim orada yok. Şimdi delege sistemini değiştirin, il başkanlarını değiştirin. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojisine, çizgisine uymayan insanları getirin. İstediğiniz kadar doldurun. CHP bunları, tabanı bunları kusar. Dışarı atar. Safra diye dışarı atar.
Hı hı. Şu anda neden sessiz kalınıyor sizce?
Şundan sessiz kalınıyor.
Yani sadece Erdoğan gitsin, gerekirse Türk bayrakları da kalksın mı?
Şundan
Bu mu? Buna mı göz yumuluyor?
bakın ben dün bir yazı yazdım dün. Düşmanımın düşmanı dostumdur yaklaşımı bir hastalıktır. Hastalıktır. Yani şimdi AKP ile sen mücadeleni yap.
Hı hı.
İstediğin kadar mücadeleni yap. Ben de çok eleştiriyorum AKP'yi. Yıllardır eleştiriyorum. Yanlışını eleştiriyorum. ANAP'ı da eleştirdim, DYP'yi de eleştirdim, CHP'yi de eleştiriyorum. Gazetecilik görevimi yapıyorum. Ama bakın siz CHP'nin çizgisinden çıkarak, HDP'leşerek ya da AKP'leşerek ya da başka bir partileşerek kendi rotanızda bir yere gitmemek konusunda ısrar ederseniz hedefe ulaşamazsınız. CHP niye 10 yıl aşkın süredir 23-25 bandında duruyor? Nedeni bu. Kaç tane parti içerisinden çıktı? Bir tek Muharrem İnce çıkmadı ki.
Hı hı.
Bakın tabandan kaymaları gidiyor. İYİ Parti'ye giden var. Muharrem İnce'nin partisine giden var. Iğdır milletvekili gitti, parti kurdu. Kaç tane insan çıktı içerisinden? Bir an önce bu yapının Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'e, Cumhuriyet'e, bayrağa, bakın bu skandalın hesabını genel başkan sorsun diyorum bakın.
Şimdi
Ben sorsun diyorum.
orada CHP yönetiminden mutlaka belli isimler vardı değil mi?
Çok ciddi bir sıkıntı. Şimdi bu bayrak oradan gerçekten kaldırıldı mı?
O fotoğraf verilirken oradalardı. Sayın Çakır'a sormak istiyorum.
Duygu Hanım, Duygu Hanım, Duygu Hanım.
Buyurun, buyurun.
Şimdi
Özür dilerim. Bu bayrak oradan kaldırıldı mı?
Hı
Fotomontaj mı? Biri bir şey mi yaptı bilmiyoruz. Bakın oradan silinebilir bilgisayardan. Eğer bu yapıldıysa, gerçekten kaldırıldıysa, bunu Nuşirevan ya da başkaları istediyse bu büyük bir skandaldır. CHP'nin sırtına bir hançer saplanır.
Şimdi sizin dediğiniz gibi bir montaj olsaydı değil mi?
O bayrağı efendim
Şimdi Mehmet
CHP'den bir açıklama gelirdi.
oradan o bayrak oraya konulsun bir an önce.
Bey konduramıyor anladığım kadarıyla da
Ya böyle şey olur mu?
Kabul etmek istemiyor belki de, evet.
bu
Orası HDP Genel Merkezi mi?
canlı yayın, yani videonun
Ben konduramıyorum, inanamıyorum
Burada
görüntüsü,
olduğuna.
bir taviz verildiğini görüyoruz değil mi? Burada artık hani ben bir şey konuşulmadığını falan düşünmüyorum.
Duygu Hanım,
Ciddi bir taviz var.
taviz verilen şey Türk bayrağı Duygu
Duygu Hanım,
Evet.
Hanım.
Duygu Hanım, o bayrak bu cumhuriyeti kuran partinin çizdiği bir bayrak.
Yani
Cumhuriyeti kuran parti, o bayrağın üzerinde milyonlarca şehidin kanı var. Atatürk'ün partisinin genel merkezi burası, HDP genel merkezi. Ben soruyorum şimdi. Bununla ilgili açıklama yapmazlarsa bakın CHP tabanı bu olayla ilgili genel merkeze sorular sorsun. Bunun sorumlusu kimse ortaya çıksın.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi ağır bir zarar veriyor bu manzara.
Valla şöyle bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Yani evet, CHP bunun açıklamasını yapması lazım şu açıdan.
Böyle şey. Yap.
Yani bunun sorumlusu hakikaten kim? Nuşirevan Bey mi? Rudaw mı istedi? Rudaw istedi de susuldu mu? Çünkü eğer Rudaw istediyse Barzani'ye yakınlığıyla biliniyor. Orada o noktada CHP'nin tepki göstermesi yetmez. O noktada AK Parti de devreye girer ve yani Barzani yönetimine çok sert
Bu bayrağı kaldıran, bakın
Hı hı.
bir mesaj da gönderilir, tepki gösterilir.
Meyve Hanım, bu bayrağı kaldıran
Çok önemli.
Ama ilk başta nereden başlar? CHP Genel Merkezi'nin bunun açıklamasını yapması lazım.
Tabii elbette.
CHP'nin iletişimden sorumlu görevlisi Tuncay Özkan olduğu söyleniyor. Bu röportaj içinde herhalde onun da aracı olmuştur, biliyordur. O bayrağı genel sekreter, parti sözcüsü, genel başkan, o binadaki genel müdür kim bunun kaldırılmasına izin verdiyse, göz yumduysa, bak tekrar söylüyorum. Ben hayatım boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir manzara görmedim. Halen gerçek olduğuna inanamıyorum. Ama bu gerçek olmasaydı bugün,
Sayın Çakır, siz ne düşünüyorsunuz?
ben
gerçek olmasaydı herhalde açıklarlardı. Bunun sorumlusunu Cumhuriyet Halk Partisi tabanı sorar.
Hı hı.
Orası Cumhuriyet Halk Partisi'nin
bu gerçek,
Buyurun.
merkezi.
bakın o kare, Türk bayrağının olmadığı kare gerçek CHP, yeni CHP bu. Yani orada Türk bayrağının dekor olarak kullanılmamasını biz Türk bayrağı açısından aslında doğru da kabul etmeliyiz. Çünkü orada fonda Türk bayrağı, 3 tane Türk bayrağını koyacaksın. O bayrağın önünde de bu ülkenin yönetim şeklinin değiştirileceğini ve yerel yönetimlere özerklik verileceğini söyleyeceksin. İşte hak edilen manzara aslında bu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin işgal altına alan zihniyetin <clears throat> yansıttığı fotoğraf da bu.
Ya bir tane Duygu Hanım bakın bu çok zoruma...
Bunu Mehmet Bey Kemal Bey'den ayırmaya çalışıyor.
Hayır ayırmıyorum.
CHP yönetiminden ayırmaya çalışıyor.
Ben ayırmıyorum. Sorumlusu kimse diyorum.
Kemal Bey'in haberi olmadan, bakın genel başkan hesap sorsun diyorsunuz.
Genel başkanın bilgisi dahilindeyse bunun hesabı sorsun.
Bunun hesabının genel başkandan sorulması lazım.
Ben şunu söylüyorum. Bakın şunu açık açık söylüyorum. Kim kızarsa gitsin umurumda değil. Ben bu ülke bölünmesin, bayrak düşmesin diye yaşamamı buna göre düzenlemiş bir insanım.
Ben bu ülkeye aşık bir adamım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne parti meclisi üyesi olmamın bir nedeni de Atatürk'ün kurduğu partiye gidip elimi taşın altına koydum. Ama bugün ne benim çizgimde insan var orada ne de benim savunduğum gibi savunan var. Ben şunu söylüyorum. Bu gerçekse utanç vericidir. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin 130'dan fazla milletvekilinden hiçbiri eğer bu bayrağı kim kaldırdı demiyorsa, bu bayrağı yerine koymuyorsa tamamına yazıklar olsun. Bakın tamamınıza yazıklar olsun. Bunun hesabını sorulacaksınız. Kim yaptı bunu? Bir tane geliyor, efendim özerklik isteyen biri mi bunu yaptırdı? Şimdi adamı da suçlamayalım. Onun canlı yayını yapan televizyon mu istedi? Bu röportaja aracı olan milletvekili mi buna izin verdi? Yoksa CHP yönetimi mi verdi? Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren insanlara bu bayrağın yerine koymaları için burada çağrıda bulunuyorum.
Şimdi Sayın Faik Öztrak'ın aslında bu açıklamalara ilişkin bizim görüşümüzü yansıtmıyor. Bizi bağlamaz, sadece Nuşirevan Elçi'nin görüşleridir dediğini biliyoruz ama bu bayrakla ilgili bir açıklama gelmedi kendisinden. Aslında bu da çok enteresan.
Umarım bu gerçek değildir. Ben yakıştıramıyorum. Sindiremiyorum içime ve bırakın CHP'yi falan, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir yurttaş olarak. Ya bu ülkede Yunan sınırında bayrağı indirmeye kalkan Yunan'ı asker vurdu. Bir bayrak için neler oldu? Bu ülkede bir bayrak inmesin diye doğuda on binlerce asker ve polis terörle mücadele ediyor. Ya bayrak olayı, bu skandal, bırakın şu anda. Bu bayrağın kaldırılması, Nuşirevan'ın orada konuşması, özerklik istemesi, CHP bayrağının önünde Cumhuriyete resmen var ya baş kaldırırcasına meydan okumasını bir tarafa bırakın, onu aştı bu.
Meydan okumadır ya.
O bayrağı kim oradan kaldırdıysa ortaya çıksın. Yoksa Atatürk yüzünden, Atatürk'e dayanarak, Atatürk'e saygısından dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren o %75 kitlenin hesabı bunu sorar. Bu kadar ama benim bildiğim CHP tabanı sorar bunu.